Londra'dan iyi akşamlar. Londra'da şu an hava kararmak üzere. Bugün güzel bir gün geçirdik. Sıcak. Havalar güzel olunca bizim de ruh halimiz güzel oluyor haliyle. Dışarı çıkma isteği artıyor. Ben de artık klasikleşti. Çeto'yla birlikte zalımı da alıyorum. Bunlar kazlarımız. Çeto, zalımın ilk defa bir köpeğe tepkisini görüyoruz bu arada. Karşı taraftan bir köpek geçiyor. Şimdi zalimin karakterini tam olarak bilmediğimiz için bırakamıyoruz. Çeto'nun zincirini de ekledim, tasmasını. Aha, zalim çok değişik bir şey yaptı. Suya yattı. Hop. Şimdi bazı köpekler sudan çekinir, sevmez ama zalimin suyla ilgili deneyimini gördük. Kazlar da bizi süzüyorlar. Tabii onların yaşam alanındayız şu an. Köpekler çok hareket ettikleri için susuyorlar. Şimdi ben videolarımın açıklama kısmında videodaki aksaklıkları belirtiyorum. Veya videoyla ilgili açıklamalar yapıyorum. Ses kaybı falan olduğu zaman, kelimeler anlaşılmadığı zaman onları videoların açıklama kısmına ekliyorum. Kendim önce izliyorum, dinliyorum videoları ve aksaklıklar olursa orada not halinde belirtiyorum. Ve bazen de ekstra bilgiler veriyorum. Dünkü açıklama videomuzda şehirde köpek, şehirde özellikle kangal beslemenin ile ilgili bir iki tavsiyede bulunmuştum. Şimdi ben köpek uzmanı değilim. Ama yıllardır 5 yaşımdan beri köpek besliyorum.
3 senedir de kangalla haşır neşirim. Yani köyde de köpek besledim çocukken. Onlara uzun bir şekilde anlatacağım daha sonra videomda. Nasıl başladı köpek sevgim, ilk köpeğim kaç yaşında oldu falan. Yani 5 yaşından beri köpek besliyorum ben. Enteresan bir şekilde. 5 yaşındaki, şimdiki 5 yaşındaki çocuklar evden dışarı çıkmıyor. Hiçbir sorumluluk almıyor. Ben çıktım sokaktan köpek edindim köyde ve onu büyüttüm. Onu daha sonra detaylı olarak anlatacağız. Şimdi şey dedik, köpek besledik, deneyimimiz var yeteri kadar. Daha sonra şehirde köpek besledim ben. Türkiye'de, Antakya şehrinde. Hayallerimizin şehri Antakya. Daha sonra da 15 yıldır da Londra'dayım. Ve Londra'da da Çeto'yla birlikte ikinci deneyimim oldu. Ve Zalım da geldi. Bu Zalım'ı da sayarsak üçüncü köpeğim. Şimdi Zalım üzerinden yorum yapacağım. Zalım'ı 1,5 yaşında Londralı yaptık. 2 ay önce Londra'ya geldi. Uzun bir yol güzergahından geldi. İngiltere'ye girişte bekletildi Fransa'da. Bu Covid'den dolayı, işte prosedürlerden dolayı, evrak işleri falan. Ve yaklaşık 2 aydır da bizde. Zalımın mutsuz olduğunu gözlüyorum ben. Ve psikolojisinin iyi olmadığını görüyorum bir köpek sever olarak. Bunun sebebini açıklamaya çalışalım. Bence şehre adapte olmamış, köyde doğup büyümüş köpekler şehre geldikleri zaman adaptasyon sorunu yaşıyorlar. Gel. Adaptasyon sorunu yaşıyorlar ve psikolojileri bozuluyor. Mutsuz oluyorlar. Bunu Zalım'da gözlemliyorum. Çeto'ya bakın. Zalım'ın ipini gevşek bıraktığım halde çok canlı değil. Belki de tasmadan dolayı olabilir. Zincirden dolayı olabilir. Ama bariz bir durgunluk var. Zalım'da bariz bir durgunluk var. Çeto daha hareketli. Özgüven sorunu var.
Zalimde özgüven sorunu var. Mutsuz görünüyor. Dün işte Çeto'yla bir olumsuz deneyim yaşadı. Karşılık veremedi. Bunların hepsi içinde bulunduğu ruh halinden kaynaklanıyor. Yani şu an Zalım dağılmış bir vaziyette. Kavram kargaşası yaşıyor. Ben neredeyim, ne yaptım, nasıl geldim, buraya nasıl düştüm? Yani hayvanların da hisleri var. Gel. Şimdi çoğu kişi hayvanları hissiz sanıyorlar. Gel. Gel Çeto. Hayvanların da insanlarla aynı şekilde hissetmeseler de hayvanlar da insanlar gibi hissetmeseler de aynı şekilde onların da hisleri var. Bunu açıklamıştım daha önce. Şu an Zalim kendini hiç iyi hissetmiyor. Bu hal ve davranışlarından belli oluyor. Zamanla belki adapte olacak. Buradan şuraya geleceğim. Tavsiye mahiyetinde. Eğer şehirde kangal besleyecekseniz size şu tavsiyede bulunabilirim. Gel. Hadi gel. Ya kangalınızı köyden küçük yaşta edinin. Küçük yaş dediğim annesinden ayrılabilecek bir yaş. O ya bir aylıkken ya 2 aylıkken olabilir. Anne sütüne doyduktan sonra, yani 1-2 aylıkken şehirde besleyecekseniz köpeğinizi şehire 1-2 aylıkken getirin. Ki şehire küçük yaştan beri adapte olsun. Şayet köyden getirecekseniz bu şekilde davranın. İkinci bir seçenek, şehirde doğum yapmış bir kangaldan kangal edinmek. Yani şehirde adapte olmuş bir annenin şehirde çiftleşip ondan doğan bir yavruyu edinmek, bu kangalın şehre daha kolay adapte olmasını sağlıyor. Benim gözlemlerim ve tavsiyelerim. Eğer köpeğinizi mutsuz etmek istemiyorsanız, siz de bununla beraber mutsuz olmak istemiyorsanız, çünkü köpeğin mutsuzluğu sahibinin de mutsuzluğudur. Köpeğin yaşadığı sorunlar, adaptasyon sorunları sahibini de etkiler. Yolda yürütürken, karşıdan karşıya geçerken sorun yaşar. Diğer hayvanlara saldırır.
Ondan sonra dar alanda, küçük bahçelerde bahçeyi kazabilir, havlayabilir, aşırı bir şekilde komşuları rahatsız eder. Bunlar duyduğumuz şikayetler. Yani bunlar hepsi benim veya şehirde kangal besleyen arkadaşlarımızın başına gelen şikayetler. Bunları yaşamak istemiyorsanız ya küçük yaşta köyden getirip şehirde büyüteceksiniz ya da şehirde doğum yapmış bir kangaldan kangal edineceksiniz. Haliyle annesi adapte olmuş olan yavrunun kendisi de şehre daha kolay adapte olacaktır. Bunu özellikle bu konuda konuşmak istedim bugün. Çünkü kelimeler bazen yazı çok anlam ifade etmiyor ve insanlar okumaktan fazla haz etmiyorlar. Videoda izlemek onların daha kolayına gelebilir. Bunu özellikle belirtmek istedim bu konuyu. Çünkü üzülüyorum ben yani. Köpeğimin veya başka köpeklerin mutsuz olmasından dolayı üzülüyorum. Şu an zalimin mutsuzluğu. Yani ben normalde Çeto'yu çıkarırım sadece dışarıya. Çünkü zor oluyor gerçekten iki köpeği dışarıya çıkarmak. Ama zalimin ben Çeto'yu dışarı çıkarken ki davranışları, beni de çıkar der gibi yakınışları, çıkardığı sesler üzüyor beni. Onu da çıkarıyorum. Yoruluyorum haliyle. Bu konuyu belirtmek benim açımdan önemliydi. Umarım tavsiyelerime uyarsınız. Yani iş olsun diye kangal besliyor olmak için kangal beslenmez. Hayvan besliyor olmak için hayvan beslenmez. Bunlar büyük sorumluluklar gerektiriyor. Büyük zaman gerektiriyor. Büyük özveri gerektiriyor. Bir hayvana sahiplik yapmak, bir kangala özellikle iri cüsseli bir köpek sahiplik etmek, onun bakımını üstlenmek başlı başına bir sorumluluk. Bunu göz önünde bulundurmanızı tavsiye ederim. Bugünkü videomu bitireceğim. Hava da kararmak üzere. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Doğaya emanet olun diyorum. Hoşça kalın.